Nezahat Hanım yaptı. Çünkü babam İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuydu. Mihmüh, yani mimar mühendis olarak. Mükemmel yapı teknolojisini biliyordu. Taşıma sistemini biliyordu. Ama o mimarinin ruhu, hele konut konusunda annem bir üstattı. Şimdi devam edelim. Pardon. Kaç şey? Bu galiba bin dokuz yüz kırk beşte Adana Belediyesi yarışma projesi. Nezahat Hanım daha yeni mezun. Tek başına girip üçüncülük kazanıyor. Çok önemli bir şey yani. Zaten jüride de Paul Bonatz var. Paul Bonatz onu görünce eline bir kart veriyor. Diyor ki muhakkak gel Ankara'da benim için çalış. O zaman da Ankara'da şey yapılıyordu, opera binası. Opera binası proje üzerinde çalıştı. Devam edelim. <clears throat> Bakın bu kadar erkeğin arasında. Dur bakayım Nezahat Hanım nerede? Ha. Şurada. Birkaç tane sınıf arkadaşı var hanım. Evet, bu resmi göster. Ha, şimdi bu evi göstermek istedim. Çünkü aa, Amerika'da yapılan bir ev. Çelik bir konstrüksiyon. Ne kadar sade ve basit bir mimarinin ne kadar anlamlı ve yaşaması kolay bir ev olacağını anlatmak istedim. Ben bu evde büyüdüm sayılır. Çünkü on dört yaşından on sekiz yaşına kadar bu evin içindeydim. Bu da benim odamdı. Kız kardeşim, annem babam, soyunma odası. Ama bakın bütün ev çok basit bir kutu, dikdörtgen, çelik sistem. Niye çelik sistem? Çünkü çok eğimli bir arazide beton mimari değil, çelik ayakların üzerinde yapılmış bir sistem. Ve bakın nasıl bir zonlama var. Yani zonlama derken burası bütün servis. Giriş de bu taraftan. Burası yaşam alanı. Onun mantığı da bu güney cephesi, büyük camlar ve ormana bakıyor. Yani karşı tarafta evler yok. Bütün büyük camlar burada. Burada çok küçük camlar var çünkü sokağa bakıyor. Yani esasen aynı bir Türk evi gibi. Türk evlerinde de alt katlarda hani az küçük camlar olur. Ama üste çıkınca ev böyle daha bol camlı, önemli odalar üst katta olur. Ondan sonra devam edelim. Bakın bu giriş tarafı sadece giriş. Çok modern bir yapı. Şeffaf bir cam. Buradan da merdiven aşağı iniyordu alt katı bodruma. Şu küçük bütün servis mutfakları gibi. Mutfak da bu tarafta zaten. Ama tek katlı bir ev. Eğimden dolayı arkada iki katlı. Devam edelim. Bu girişi. Çelik sistemi görüyorsunuz. O zaman için evde çelik kullanmak bir öncülük. Onu da nasıl yapabiliyor? Çünkü babam mühendis olduğu için. Amerika'da şaşırıyorlar zaten. Çünkü ahşap ev yapıyorlar onlar hep. Nasıl anlatayım? Küçük böyle taşıyıcılarla Balon çerçeve diyorlar ona, balloon frame diyorlar. Ahşap evi böyle yerde çakıp kaldırıyorlar. Ama büyük camlar yapamıyorlar tabii o ahşap evlerde. Çelik olunca daha büyük camlar olabiliyor. Evet, devam edelim. Burada da bakın yakınlığı, bu güney cephesi. Bu bir Türk evi. Bu da arka cephe. Çatının dışarıya fırlaması, yazın gölge vermesi ama kışın daha alçak güneşin evin içine kadar girmesi. Aynı şeyler burada da var, yani Türk evinde de var. Bakın bunun çok hafif bir strüktür olması, bunun hafif strüktür olması, kenarlarında çeliği göstermek, gizlememek çok önemli. Taşıyıcı sistemi ekspoze etmek. Bakın aynı şekilde şey, ahşap bu tabii bu ev. Burada çelik. Yani Amerika'da hem modern mimari yapıyor hem de gelenekseli karıştırabiliyor. Ve Amerikalılar buna çok değer veriyorlar. Ama tabii Türk evi olduğundan haberleri yok. Ama modern mimari olarak güzel bir bina. Şimdi ben bu çizimi her konuşmam için bir çizim yaparım da. Ben bu çizimi sizin için yaptım. Aa, konut demek evin içi demek değil. Yaşam veya yaşam demek evin içinde yaşamak değil sadece. Yaşam bir süreç. Yani evden komşulukla beraber evden dışarı çıkmak, ondan sonra kent merkezine kadar yürümek, orada bakkalın yanından geçmek, kent merkezinde alışveriş yapmak ve bu insanlarla beraber olmak ve komşuluğu da beraber katarsak, yani bu sürecin tamamı. Yani ne yap? Şimdi konutun içine bakarsak tabii ki özel oda var. Ailenin yemek odası var. Ondan sonra burada ailenin beraber oturup salonda konuşması var ve hijyen var. Bunlar aile içinde olan şeyler. Ama bu belki hayatın yarısı. Yani biz hayatımızı sadece evin içinde geçirmiyoruz. Çocuğu okula götürmek, çalışma mekanına gitmek, alışveriş yapmak, sosyalleşmek bütün halkla beraber. Bunlar hayatımızın önemli parçaları. Ve biz konut tasarımı yaparken sadece bunu düşünmemeliyiz. Yani bunun hepsini birden düşünmeliyiz. O çok önemli. Biz hep mesela büromuzda konut tasarlarken şunun dışındaki mekanları oluşturmaya çalışıyoruz. Bazen siteler yapıyoruz ki siteler zaten biraz yanlış çünkü siteler kente kapalı duvarlar içinde. Yani şu ilişkiyi iyi kuram- kuramıyor ama yine de bir sitede şu ailenin dışında bir mekan olması lazım. Yoksa hayat sadece evden işe ve kapalı bir dünyaya kalır, değil mi? Öyle bir şey istemiyoruz herhalde. Yani biz toplum olarak o kadar sıcakkanlı insanlarız ki zaten sıcak havalarda, iyi havalarda komşularla beraber olmak, çay içmek falan derken yani biz Akdeniz insanı olarak Şu yaşamın bir parçasıyız. Bunu inkar edemeyiz. Devam edelim. Bu diyagramı da ben çizmedim. Başka birisi çizmiş. Amerika'daki evlerin zavallılığı. Yani onlar böyle kapalı sokaklar içinde evler dağıtıyorlar. Bakın mesela şu sokaktan giriyorsun. Bunların üzerinde evler var. Bahçeli evler. Ondan sonra okul, şurada oturan aile, okul otobüsü geliyor. Çocuğu dolaştırıyor, dolaştırıyor. Belki de bütün mahalleyi <laughs> dolaştırıyor. Sonra geliyor, şu okula çocuğu bırakıyor. Yani şu çocuk şuradan şuraya yürüyemiyor. Ve sanki bu bir cambazlık, bu cambazlığı bir sanki bir iyi bir şeymiş gibi. Biz şu anda biz kendimize yapıyoruz bunu. Yani biz çocuklarımızı evden okula yürütemiyoruz. Çocuklar bacaklarını kullanmıyorlar. Biz çocukken, Adana'da ben çocukken yürüyerek okula giderdik ve belki de <clears throat> okulun okula gitmenin en güzel tarafı oydu. Çünkü arkadaşlarla böyle omuz omuza, her bahçede durarak, o arkadaşımızın eve dışarı çıkması, bir şeyler elinde yerken bizle paylaşması falan derken yani bu çok önemli bir parçaydı, yaşamın parçasıydı. Eğer daha düzgün sokaklar yaparsak, bu diyagramda onu gösteriyor, bu çocuk buradan buraya yürüyebilir. Yani bir mahallede okuldan eve yürümesini düşünmesi lazım, planlamacılar düşünmüyorlar. Ve bu büyük bir yanlış, bizim mimarimizi etkiliyor bu, yaşamımızı etkiliyor. Devam edelim. Şimdi, benim rahmetli bir hocam vardı Amerika'da. Kentin büyümesine iki türlü bakardı. Sağında yumurta veyahut omlet. Sağında yumurta derdi, mahallelerin kendi merkezleri ve onun içinde insanların daha yoğun bir şekilde sosyalleşmeleri. Yani geleneksel bir Avrupa kenti mesela. Tabii bu geleneksel Avrupa kenti biraz şu yumurtaya benziyor çünkü etrafında koruma duvarı da vardı. Ama yine de Avrupalılar yürünebilir kentleri yapmaya çalışıyorlar. Yani onun farkındalar. Bizim gibi böyle birdenbire arabaya bağımlı olmadılar. Bir de işte bakın bu da bir örnek. Kale içinde bir kent. Yani her yere rahatça yürüyebilirsin. Ve bunun dışına da TOKİ'leri dikmiyorlar tabii. Çünkü bunun sınırı belirli olması lazım. İç sokaklarda böyle, arabasız. Devam. Ha, şimdi biz ne yapıyoruz? Biz Adana'da şey yarışındayız. Müteahhit bize geliyor. Kimsede olmayan bir görünümde bana bir şey yarat. Öyle bir şey yarat ki bana böyle bir yıldız yap. Komşum şöyle, ben böyle olayım. Ama sonunda bütün bu değişik apartmanların içinde kaybolup gidiyorsunuz. Çünkü her biri bağırıyor, her biri özel bir bina. Her şey özel olunca hiçbiri özel değil. Yani anlatabiliyorum ne demek istiyorum değil mi?
İşte Adana, bakın. Bu bir Amerikalı yazmış, arkadaşına tarif etmiş, ben burada yaşıyorum diye. Yani bu kırmızı oku koymasa nerede yaşıyor? Ondan sonra bu tabii omlet örneği. Yani şehrin böyle bir omlet gibi yayılması, yoğunluk yaratmadan böyle genişlemesi ki Adana'nın tam durumu bu. Ve alışveriş yaparken de bu. Yani sen artık mahalle bakkalına gidemiyorsun, yürüyemiyorsun. Otomobilin olacak, otomobille park edeceksin. Elinde gideceksin, elinde paketlerle arabaya bineceksin, sonra tekrar evine geleceksin. Derken evde kalan eşimizin arabası, bizim işe gitmek için otomobilimiz. Yani istenilen tabii, herkes otomobil kullanmıyor ama ondan sonra ileride de çocuklar büyüyünce onların otomobilleri. E ne oluyor sonunda? Devam edelim. <laughs> Sonunda bu oluyor Adana işte. Yani bunun sonu yok ki. Her bireye bir otomobil verirsen her yere asfaltlarsın sonunda. Onun için bizim seçimimiz bu. Yani daha büyük gol, mimarların golü. Bunu hep hatırlatmaları lazım. Biz bunda mı yaşamak istiyoruz? Bunda mı yaşamak istiyoruz? Biz kentlerimizi böyle mi planlamak istiyoruz? Böyle mi planlamak istiyoruz? Zaten Avrupalıların da şimdi şey yaptıkları yavaş şehir. Yani nasıl yavaş yemek değerliyse, yani McDonald's'da hani hızlı hızlı yemek yemek yerine güzel bir restoranda oturup özel yemeklerin sofraya gelmesi güzelse, şehirde yaşam da öyle. Her şeyi böyle sindire sindire, tadını ala ala yaşamak, çalışmayı bile. Çünkü hayatta en değerli şey yaşam süresi. Onu ziyan ederseniz bir an evvel sonuna gelirsiniz. Biter hayat <laughs> yani. Halbuki yaşamın kendisi zaten o süreç. Onun güzel olması lazım. Biz mimarlar da çok önemliyiz çünkü o sürecin güzelleşmesini biz yapacağız. Bazen şey diyorlar, yani bu bir takım çalışması. Evet, takım çalışması ama o vizyonu hep hatırlattıran mimar olmalı. Yani herkes bu takımda mühendis, elektrik mühendisi, makine mühendisi, planlamacı, herkes çalışıyor çalışıyor ama sonunda biz nereye varıyoruz? Onu hatırlatacak olan yani vicdanımız, yaşam vicdanı mimarlarda olmalı. Ya ben böyle yaşamak istemiyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Gelin şöyle yaşa tarafa doğru gidelim. Yani daha insani bir yaşam yaratalım demeyi mimarlar yapması lazım. Bir şansımız oldu Mersin'de. Bir müteahhit üç yüz seksen dönümü birden toparladı ki üç yüz seksen dönümü bir müteahhitin toplaması çok şey zor. <clears throat> Biz de şey dedik, işte dedik bu bize bir fırsat. Burada biz bir mahalle yaratabiliriz. Ee, ismine de Bağlar Mersin koyduk çünkü Mersin'in biraz daha kuzeyinde, kent merkezinden uzakta ve böyle bir bağlara bakan bir yer. Bir de ben hep bağları çok severim çünkü Adana'da çocukken kent içinde yaşarken bahçeli evlerde bir de bağ evimiz vardı kuzeyde. Çok yakındı yani on on beş dakika mesafede. Biz bağ evinde çocuklar oynardık. İşte eski bir ev var, vardı orada. Meyve toplardık. Yani her şey doğayla beraber yaşam o bağda olurdu hafta sonları. Ama <laughs> şimdi hatırlıyorum. Evimiz de zaten öyleydi. Çok farklı da değildi. Evimizde de limon ağacı, portakal ağacı, sebze bahçesi, tavuklarımız hepsi birden vardı. Ve doğayı da kirletmiyorduk çünkü çöp çıkmıyordu evden. Yani yemek artıkları tavuğa gider, tavuktan yumurta gelir. kırk yılda bir tavuğu kesersin. Öyle her gün tavuk kesmezsin <laughs> tabii. Tavuklar değerliydi. Ve aa, plastik torba yoktu. En önemlisi plastik su şişesi yoktu. Ve atık yoktu. Atık olmayınca da <clears throat> doğanın kirlenmesi yoktu. Bu kuzeydeki bağlar, Mersin'in manzarası bakın. Sanki bu bir Roma Viyadükü gibi ama T E M otoyolu <laughs> buradan geçer. Ama gözünü kapasan dersin ki ben başka bir dünyadayım. Arkada da Toros Dağları. Çok güzel yani bu. Bunun içine binalar, apartmanlar doldurursak ne yazık olur değil mi? Bizim hududumuz, kuzey hududumuz bu manzara. O üç yüz seksen dönüm. üç yüz seksen dönüm de burada bakın şurada. Ve dikkat ederseniz üç yüz seksen dönümün içinde suyun aktığı yerler var. Böyle küçük vadiler. Asla küçük vadileri bu üniversitenin yaptığı gibi toprakla doldurup önünü kesip o suyun akışını engellememek lazım. Çünkü o su sonunda bir yeri bulur ve oradan çıkar. Çoğu zaman evlerin içini basar. Buraları yeşil alanlar olarak bırakmak lazım. Bak şurada da bir tane var. Evet, devam edelim. Bakın biz buralarda bu yeşil alanları, şuraya hiçbir bina koymadık mesela şu vadiye. Ondan sonra buradan akan suyu şöyle devam ettirdik. Hatta kentin şu merkezden de biraz su geçiyor. Ama buradaki amaç şuydu bakın. Buradan şu, merkez bu. Köy yolu da bu. Mevcut eski köy yolu. Onu koruduk. Bakın şuradan gelen bir köy yolu vardı. Onu değiştirmedik. Çünkü o hafızalarda bir eski yol olarak kalsın istedik. Ve aynı zamanda da bu yeni yerleşimin herkese açık olsun. Yani kapıda nizamiyesi falan olmasın. Yani şurada oturan insan da gelsin bu merkezde kahvesini içsin, yemeğini yesin diye. Ve merkezi tabii ki ortaya koyduk. Şuraya bir yere yerleştirdik merkezi. Ve buradan en fazla yürüme mesafesi on dakika. Yani çocuk arabasında bile bir anne şeyini, çocuğunu veya baba çocuğunu itebilir buraya. Değil mi? Ve orada bir kahve içip tekrar evine dönebilir. Yani otomobilsiz yaşam olsun diye. Aynı zamanda ama bu büyük diyagramın yani merkezi ve yoğunluğu burada. Gittikçe yoğunluk azalıyor uçlara doğru. Yani burada daha az ev var. Şurada daha az ev var. Şu uçta daha az ev var. Bunlar bahçeli evler.
Ondan sonra bunlar merkezde toplanıyor ama kendi içlerinde de, yani burada diyelim ki beş bin ev olacaktı. Ortalama dört kişi olsa her evde, hatta beş kişi olsa demek ki iki bin beş yüz kişilik bir şey yapıyorsun, yerleş, yerleşme alanı yapıyorsun. iki bin beş yüz kişinin de çok samimi olması zor. Onun için her ev grubunun merkezinde, bunu ben bir görüntüde herhalde yapmadım, göstermedim ama burada bir küçük bağ evi gibi bir ev var. Etrafında meyve ağaçları var. Yani şu evler çerçeve olarak, bakın bu evlerin de şey merkezi bu. Bunların merkezi bu. Yani hepsinin kendi bir iç merkezi var. Böylelikle altmış aile falan birbirini tanımaya başlıyor. Yani bir binada diyelim ki yirmi aile oturuyor ama şunu altmış aile paylaşıyor. Kademe kademe sosyalleşme oluyor. Yani binana yakın oturan insanlarla daha iyi tanışıyorsun. Ortak şu kullandığın insanlarla daha iyi tanışıyorsun. Sonra kent merkezine gidip orada belki bahçeli evden gelen bir insanla tanışıyorsun. Yani bu sosyal süreci diyagramını kurmak ve bakın mimar olarak biz bu diyagramı kurmuyoruz. Sadece engel yaratmıyoruz. Yani bu insanlar ancak böyle bir yer olursa sosyalleşmeyi yaparlar ama mecbur değiller. Mecburiyet yok ama mimari engel olmasın buna en azından. Önü açık olsun. Devam edelim. Bu siyah binalar işte gösteriyor yerleşimleri. Bakın her evin ortak bir bahçesi var. Bir de her apartman binasının da bir tane küçük bahçesi var, sebze bahçesi. Bunlar beş katlı binalar, yüksek değil. Tümü bunların beş katlı. Beş katlının amacı da üst katta balkonda otururken ağaç yapraklarına yakın olmak. Ağaçlar çünkü iki üç kata kadar çıkıyor. Bir de çocuğunla göz ilişkisi ve bahçedeki bir insanla ses ilişkisi kurabilmek. O çok önemli. yirmi beş katlı binada bunu yapabilir misin? Ve inanıyor musun yani bu yaşamda da, bu beş katlı, altı katlı yaşamda da, üst katta da dupleksler var. Ha bakın, şu şey işte, meyve ağaçları. Ortada bir yeşil alan var, çocuklar futbol oynasınlar falan diye. Sonra havuz, bir bağ evi, bağ evinin sebzeleri falan derken şurada da bir tanımlı bahçeler var. Bunlar da bu evlere ait. Onlar da sebze bahçeleri çerçeve çerçevesinde. Yani o bir şu ev grubunun bir diyagramı. Evet, devam edelim. Bu da merkezdeki yer mesela. Merkezde bir, iki, üç, dört katlı ama altına da dükkan giriyor mesela. En sıkışık hani merkez dediğim yer var ya orada. Orada alışveriş merkezi değil ama bir köy merkezi gibi veya mahalle merkezi gibi altta küçük dükkanlar. Bir de bir çarşı. O çarşı da şey hani bu taze meyveleri, sebzeleri paylaşabilecekleri satış olacağı yer.
Ha niye bir tane kule koydun diyeceksiniz. Bir tane kule koyduk çünkü küçük daireler. O bahçeli evlerde oturan anne babanın çocuğu büyüyor, üniversite bitiriyor. İlk evi belki bir yatak odalı, iki yatak odalı küçük daire. O da bu mahallenin bir parçası olsun. Mecbur olarak gidip başka bir yerde yaşamasın. Ha, İsterse gider İstanbul'a gider. Kimse engellemez ama evine bağlı olan bir insanın böyle bir opsiyon olsun. Küçük daire. Sonra gençler için ayrıca değil, yaşlılar için de. Yaşlılar da küçük daireyi seviyorlar artık. Çünkü temizleyemiyorlar büyük bir daire. Üç yatak odalı dairede yetmiş yaşında bir insan ne yapsın değil mi? Ama tek yatak oda, iki yatak odası derken o kendini idare edebiliyor. Temizleyebiliyor o da şey evi. Bu onu gösteriyor, merkezi gösteriyor. Şuradan bakın bir su akıyor. Devam edelim. Ha pardon, pardon, evet, devam edelim. Ha. Bir de küçük bir sokak var. Onu sonra göstereceğim bir şeyde. O sokakta da çünkü bu merkezlerin o dükkanlar kapandıktan sonra kapkaranlık olması şey olmuyor, insanı çekici gelmiyor. Dedi ki acaba daha küçük evler yapsak bir yere, bunlar gibi. Üstte bir aile otursa, altta mesela terzi üstte otursa ama dikişini altta yapsa, mimar üstte otursa, mimarlık bürosunu kursa. Yani bu yakın ilişkide ve bu tip insanlar da daha geç çalışabilirler, sekize kadar falan çalışırlar mesela. O zaman ne oluyor? Bu sokak canlı kalıyor. Bu kafe mesela masalarını dışarı çıkartıyor. Yani şöyle bir hava olsun dedik akşamları o merkezde. Acaba onu gösterebilecek mi? Ha, bu şeyi gösteriyor. O beş katlı evin bir, iki, üç, dört, bir de zeminde beş kat. Burada bir sebze bahçesi var bakın. Burada da küçük bir evcik var. O da bir yerde buraya bahçeye bakan bir adam olur. Çünkü herkes kendi bahçesine bakamaz. Belki buna beş on kuruş verip o baktırırsınız. Veya kendiniz yaparsınız şu bahçeyi. Bunun örnekleri Avrupa'da var zaten. İster çiçek yetiştir, istersen maydanoz yetiştir. O sana kalmış bir şey. Sana ait. Mesela şu ahşap yer kadar bir bahçe dünyanın yazın, bütün yazın neredeyse sizi besler yani. Şurası şu kadarcık yer. <clears throat> Şimdi başka bir proje. <laughs> o, o proje olmadı. Niye olmadı? Ekonomik kriz geldi. Müteahhit çok zor duruma düştü ve o üç yüz seksen dönümü parçalayarak sattı. Artık onu tekrar birleştirme imkanı kalmadı. Çok üzüldük. Olamadı diye. Ee, yalnız bir Çiçek Kent diye bir proje vardı. Bilmiyorum onu hiç gören oldu mu veya içine giden oldu mu. Orada da büyükçe bir proje olduğu için dedi ki hani orada e, Bağlar Mersin'de böyle yeşil avlulu bir yerleşim gösterdi ki onun daha küçük modelini veya daha büyük modelini burada yapabiliriz dedik. Ortayı tamamıyla yeşil bırakarak Evleri daha alçak, bu benim ilk eskizlerimden. Evleri, bakın dikkat ederseniz bu eskiz karikatür gibi bir şey. Yani bu eskiz tasarımın ruhunu söylüyor ama tasarımı tarif etmiyor. Çünkü daha oluşmamış, daha ilk eskiz. Ama amacı belirletiyor, hedefi belirliyor. Tabii ki o hedefe ulaşırken bin bir tane takım arkadaşıyla yoğuracaksınız, o binalar ortaya çıkacak ama o esas ilk tasarım ruhunu, tasarım kulübü de zaten kulübün ismi, tasarım ruhunu önceden belirlemeniz lazım. Ama şunu da yapmayın tasarımcı olarak. O tasarımın biraz esnek ve gelişken olmasını da sağlayın. Yani ilk önde şöyle bir tasarım var ama başka ihtiyaçlardan dolayı o biraz formasyonu biraz değişirse, yavaş yavaş başka bir şey olmaya çalışırsa onu da kabul edin. Çünkü o da hayatın bir parçası, o değişmesi. Eğer esas prensiplerden vazgeçmiyorsanız, burada esas prensip nedir? Ortada yeşil yaratmak. Bir de binaları alçak tutmak. Adanalıların bir takıntısı var. Evim güneye bakacak. Güney batıdan rüzgar alacak. E şimdi şurayı tasım, tanımlarken biz bu binaları kuzey, güney yerleştirince bir tanesi kuzeyde kalıyor daire. Bakın şu daire kuzeyde kalıyor. Kabul edilsin diye ne yaptık? O adam da mağdur kalmasın diye böyle bir çekiştirdik. Şu salonu güneye açtık. Hiç olmazsa rüzgar gelip bu dairenin içine girsin diye. Yani bu bir daire, bu bir daire. Şuralarda da fazla pencereler yok, göreceksiniz. Yani, yani yakın olduğu mesafelerde. Yani bunun balkonu daha çok bu köşede, bunun balkonu da bu tarafta. Ondan sonra burası bir nokta iki yoğunluktu. bir nokta iki yoğunluk hakikaten böyle bir proje için çok fazla. Yani buraya sıkıştıramadık. Mesela şu bina fazla büyüdü sonunda. Bu skeçte de biraz büyük zaten. Bir tane de o yoğunluğu tamamlamak için yoğunluk bastır diyorlar. <laughs> Yani yoğunluk ekleyici olarak bir tane daha yüksek bina koyduk. Yeri niye burada? Çünkü hem bunun bir parçası hem de tam merkezde değil. Yani bir abide gibi şu yeşilin tam merkezinde değil. Biraz yana kaçmış. Gölgesi kuzeye gidiyor. Şu arkada kalıyor. Çünkü hiçbir zaman mesela sabah güneşi buradan geliyor, akşam güneşi buradan geliyor. Gölge hep arkada kalıyor. Buraya böyle büyük bir gölge düşmüyor. Ve şu giriş kompozisyonunun da bir parçası oldu bu yüksek bina. Yani bir nirenge noktası gibi. Yani insanlar şuradan giriyorlar, şu kuleyi görüp şu köşeyi dönüyorlar. Venedik'teki San Marco meydanını bilirsiniz değil mi? Orada tam bir köşede bir kule vardır. O kuleyi hem şu açıdan görürsünüz, böyle, hem de şu giriş açısından görürsünüz. Yani bunlar hep biraz kentsel tasarımın parçaları küçük bir şeyde, sitede. Havuzu da mesela normalde şimdi Adana'da hep ortaya koyuyorlar havuzu. Biz onu sakıncalı bulduk çünkü havuzda mayoyla oturan insan, balkonda çayını içen insanla göz göze gelmesi hoş bir şey değil. Bunlar da alçak binalar zaten.
<clears throat> Onların daha rahat etmesi için daha böyle gizli bir havuz yaptık. Ve bu ağaçlar büyüyünce tabii burası daha yeşil olacak. Şurayı da biraz kapatmaya çalıştık yeşillikle şu arayı sonradan. Bunların büyük pencereleri burada değil artık. Çok küçük pencereleri burada. Burada bir havuz binası var. Devam edelim. Planına bakalım. Ha. Size plan gösteriyorum çünkü konut diye beni davet ettiniz değil mi? Konut nasıl? Valla konuta başlarken odayla başlamıyorsunuz. Yani odayla, merdivenle falan. Konuta başlarken şu ortak, yani binanın dışında kalan alanların yerleşimiyle. Çünkü onlar baştan yapılmazsa sonradan kendiliğinden olmuyor. Yani şu büyük meydan, şu giriş mekanı, şu arka bahçelerin şekilleri, bunlarla başlayıp bir ayak izi çıkıyor. Bu ayak izi de normal güzel bir kolonlama sistemiyle, ben genellikle altıya altı kullanırım ama beş kırk olabiliyor. Çünkü altında otomobil park ediyor. beş kırk niye önemli biliyor musunuz? beş kırk iki arabalık otopark yeri. altı ile beş kırk arası. Ee, mesela dört seksen desem bir araba için fazla, iki araba için çok. Onun için otopark şey olmuyor. Ekonomik olmuyor, randımanlı olmuyor. Bunun tüm altında, pardon şuraya kadar şöyle otopark var. Ama ortada niye yok şuralarda? Çünkü buraya ağaç ektiğin zaman ağaç kökü otoparkın üzerindeki şu kadar toprakla ağaç çıkmaz. Onun için buraya hiç otopark koymadık şu orta alana. Büyük ağaç olsun diye. Yani hatırlarsanız ilk amaçlarımız neydi? Ağaçların üçüncü, dördüncü kata yükselip balkondaki insanların o yapraklarla göz ilişkisi kurması. Onu yapabilmek için buraya otopark koymadık. Otopark da bakın şuradan giriyor. İnsanlar da buradan giriyor. İkisi paralel giriyorlar çünkü kontrol bekçisi burada. O hem arabaları kontrol ediyor hem gelen insanları. Bir de şurada güzel bir strüktür oldu, bir giriş pavilyonu. Burada sabahleyin çocuklar bekliyorlar servislerini ve servisler şurada. Yani onları da düşünmeniz lazım. Çocuk servis nerede bekleyecek? Tabii ne kadar karşı olsam bile çocuğun serviste gideceğini böyle bir sitede başka türlü okula gidemeyecek. Bakın bu ortak yeşil alan. Ağaçlar daha yeni ekilmiş. Şimdi bunlar herhalde şu seviyeye kadar çıkacak. Yani burası bir orman gibi olacak. Ortayı da boş bıraktık çünkü çocuklar çok seviyorlar şu bahçeyi kullanmayı. Çimenlerde yuvarlanmayı. Bunlar alçak binalar. Bu da bakın dediğim kule. Kule tam merkezde olsaydı çok baskıcı ve dominant olurdu. Onun için hafif yana kaçmış. Yana kaçıp şurada onun balkonu burada. Niye burada değil balkonu? Çünkü bu balkondan burayı seyredebiliyor. Yani onun çay içtiği mekanlar şurada. Orada da planda bir, bir açı var. Hafif daha dışarı çıkmış. Bunlar oda gibi balkon. Yani galiba üç buçuk metreye beş metre gibi bir şey. Bir oda gibi.
Bakın şunlar da bal, derin balkonlar. Adana'da balkon kullanılıyor. İstanbul gibi değil yani. Evet. Bu o giriş pavilyonu. Girdiğin zaman kapıdaki kontrolle konuşuyorsun. Bir dakika bekle, beş dakika oturun biz bağlantı yapalım diyorlar. İşte böyle kale gibi yani artık şeyler, siteler. Burada bekliyorsunuz. Hiç olmazsa medeni bir yerde. Kapının önünde böyle beklemiyorsunuz. İçeri alıyorlar sizi. <laughs> Ondan sonra oradan okey gelince içeri müsaade ediliyorsunuz. Ondan sonra işte bu girişin devamı. Şu kapıdan geçtikten sonra. Devam edelim. Evet yine bu, bakın şuradaki açıyı görüyor musunuz? Hafif böyle açılıyor. Şu yanağı kapadık ki buradan göz teması olmasın diye. Şurayı ızgara gibi bir şeyle kap, kapladık. Yani şurada oturanla şurada oturan birbirlerini rahatsız etmesinler diye. Ama amaç bu yani. Yeşil ağaçların arasında arka planda kalan alçak binalar. Bunu da size grafik olarak gösteriyorum. Siz grafiği çizerken yani üç, üç boyutlu da çizebilirsiniz ama iki boyutlu da çizerken üç boyutlu gibi temsil edin o şeyleri, projenizi. Yani burada hissedelim ağaçları, gölgeyi, binanın hareketini filan. Sizden hocalar cephe isteyince sadece cephem de olsun, bak cephe istediler diye değil. Hah bir fırsat, cepheyle ben bir şey anlatmaya çalışıyorum. Ne anlatmaya çalışıyorum? Bu binanın yüksekliği, bunlar şu ağaçların yüksekliği, en sonunda başka bir binanın olması. Burada da kademe kademe binaların olması bu kesitte. Evet, sonunda işte en sonunda da böyle palmiye ağaçları var bu şeyin sonunda. Havuz kenarda olan havuz. Şu uçta. Ondan sonra. Şimdi bir size habire bina anlatabilirim ama bu bina anlatmam hiç manası yok. Çünkü hepsi bir egzersiz gibi binalar. Zamanla siz de bizim sitemizden bakabilirsiniz. Şey diyorlar ya biz Kaya Bey diyorlar sizin yaptığınız binalar gri beyaz gri beyaz hepsini artık tanıyoruz diyorlar. Gri beyaz ama ben şöyle, <laughs> şöyle düşünüyorum gri beyazı. Gri taşıyıcı duvarların, beton duvarların simgesi. Şimdi artık kaplama yapıyoruz bunları şeyle, mantolamayla ama yani yere kadar inen ağır duvarların gri olmasını bir sanki sembol gibi. Ama havada uçan